Mekanın cennet olsun kuzum, kınalı kuzum.
Annem dedi ben gidiyorum, göreve gidiyorum dedi.
Acı haber Şırnak'tan geldi. Besler Dereler bölgesinde terör örgütü pusu kurmuştu. İki silah arkadaşı Jandarma Komando Er Tuncay Türken ve Jandarma Komando Er Emre Anşin şehit oldu. İstanbul'da iki eve ateş düştü. Emre Anşin'in kardeşi kameralara abini anlattı.
Telefon açıp söylüyordu, hakkınızı helal edin diyordu. Benim zaten her gece neredeyse rüyamda onu şehit görüyorum zaten.
Mahalle Türk bayraklarıyla donatıldı. Cenaze öncesi yüzlerce kişi şehit evlerinin önünde toplandı. Şehit Er Tuncay Türken'in cenazesi Ataköy 5. Kısım Camii'nden kalktı. Ailesi saatler öncesinden camiye gelmiş, oğullarını bekliyordu. Baba Cemal Türken hiç ağlamadı. Yalnızca oğlunun son telefonunu anlattı.
Ben göreve gidiyorum dedi baba. Hakkını helal et, belki dönmeyebilirim.
Devletin zirvesi de cenaze törenindeydi. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül cami avlusuna gelir gelmez hemen acılı ailenin yanına gitti. Başbakan Erdoğan, Devlet Bakanları Mehmet Şimşek, Nazım Ekren, Mehdi Eker ve Murat Başesgioğlu da cenazedeydi. Cumhurbaşkanı şehidin kardeşi Yasin'le yan yana saf tuttu. Başbakan Erdoğan da oradaydı. Cenaze namazının ardından Tuncay Türken'in naaşı Edirne Kapı Şehitliği'nde defnedildi. Aynı çatışmada şehit olan Emre Anşin içinse Selimiye Camii'nde cenaze namazı kılındı. Anşin'i ailesi komando kıyafetleriyle uğurladı. Babası boynunda Türk bayrağı, acılı anne ise komando tişörtüyle geçti tabutun başına. İstanbul'daki ikinci cenazeye Cumhurbaşkanı ve Başbakan katılmadı. Askeri yetkililer, bazı bakanlar, Vali Muammer Güler, Emniyet Müdürü Celalettin Cerrah ve çok sayıda polis cenazede hazır bulundu. Anşin'in cenazesi de Tuncay Türken'le aynı yere Edirne Kapı Şehitliği'ne defnedildi.